Akif Beki, Karar Gazetesi. Bu muhalefetle mi? Mısır'la, Suud'la, Emirliklerle, İsrail'le ipleri koparırsak böyle olacağı belliydi. Dengelerin aleyhimize değişeceği öngörülemez değildi. Öyle daha da seni tanımam diye kestirip atmak kolaydı. Fakat başkaları bundan yararlanırdı. Mesela Akdeniz'de Yunanistan'a mevzi kaybederdik. Sayın Sisi ile barışıp tokalaşmanın gerekçesini nasıl açıklıyor Cumhurbaşkanı? Çünkü Mısır, Emirlikler ve diğerleriyle onca yıllık sıkıntıdan bize karşı yararlananlar oldu. Fırsata çevirdiler, bu ülkeleri onlara kaptıramazdık. Tokalaşınca menfaatlerini bozduk. Ondan rahatsızlar. İktidar 9-10 yıllık zarar ziyandan sonra monşerlerin dediğine geliyor yani. Demek ki haklılarmış. Ve diplomasi bozulacak bir oyun, yutulmayacak bir yutturmaca değilmiş. Çıkarları korumak için olmazsa olmaz bir gereklilikmiş. Ancak duvara dayanınca diplomatik ilişkilere geri dönmek isterseniz olacağı buydu. Muhatapların hiçbiri üstüne alınmadı. Suud Prensi de, Abu Dhabi emiri de, darbeci Sisi de ağırdan aldı, şartlar öne sürdüler. Tafra satma sırası Esad'a bile geldi nitekim. Şam'da gazetecilerle konuşmuş. Erdoğan'la görüşmek için Türkiye'ye koştuğu şart samimiyet ispatı. Türkiye istekliymiş. Esad'ın taleplerini karşılamaya hazırmış. Kendilerinden taviz beklenmedikçe neden olmasınmış. Ama önce Türkiye'nin laf değil icraatla samimiyet testini geçmesi gerekiyormuş. Bu arada Rusya'da eski gücünde değilmiş. Esad'dan alın haberi. Çok yardımlarını gördük ama Ukrayna Savaşı ve yaptırımlardan sonra artık farklı diyor. Rusya için bunu diyecek kadar palazlanmış da. Dostumuz Putin üstünden baskı kurma seçeneğini unutun. Esad ona fazla bel bağlamayın. Rusya'nın gücüne o kadar güvenmeyin mesajı da veriyor. Komşularla sıfır sorun politikasından bir hışımla kapıyı vurup çıkmıştık. Biz artık olduk. Bundan böyle dünya bizden sorulur. Bölgede bizim borumuz ötecek diklenmesiyle. Sıfır sorun politikasına şimdi geri dönmeye uğraşıyor iktidar. Fakat komşular eski komşu değil. Burunları havada. Ayan beyan ortadaydı. Öngörülen bir sondu. Kendini meydan okumalara pek kaptıran iktidarın anlaması ve bu noktaya gelmesi ise 9-10 yıl sürdü. Fakat yönetim çok rahat alıyor bu manevraları. Tam tersi yaşanıyor sanki. Muhataplar önünde bükemediği bileği öpme sırasına girse de o kadar olur. Yiğitlenerek, böbürlenerek anlatıyor. Kendisinde zerre yanlışlık yok. Bütün hatalarını toplasan devede kulak etmez tokluğunda.
İşte seçmeni de iktidarın bu yamanlıklarına tav oluyor. Muhalefete bakıyorlar. Peh, iktidarın yanlışlarını savunduğu rahatlıkta doğrularını savunamıyor daha. Bay Kemal mi böyle kostaklanacak? 40 fırın ekmek yetmez. Nerede? İktidarın aldığı tek bir manevranın bile altından kalkamaz. Milletin karşısında ezilir. Suçluluk ve sorumluluk duyardı altılı beceriksizler. Bunlara mı oy vereceksiniz? Alternatif mi var? İktidara bakıyorlar, dönüşleri dahi koçaklama destanı maşallah. AK Parti'nin göz dolduran manevra yamanlıklarını gördükten sonra başkasını beğenmek zor. Kim demez ki bu aciz muhalefetle mi dünyaya posta koyacağız, kafa tutmak şart ya. Varsın çıkarlarımız böyle korunmasın. Kılıçdaroğlu'nun dünyayla derdi. 3 Aralık'ı bekleyin, geliyor gelmekte olan, sabredin az kaldı anonsunu ilk geçtiğinde uyarmıştım. Beklenti yönetimi şakaya gelmez. Beklentiye sokarsanız ilgiyi üstünüze toplar ve kalabalıkları peşinize takarsınız. Ama fos çıkar da oluşturduğunuz beklentinin altında kalırsanız ters teper, sizi vurur. Ne geliyormuş peki 3 Aralık'ta? CHP lideri dün grup konuşmasında bir ipucu daha verdi. Vizyon zirvesi geliyormuş. Halktan niçin oy isteyeceklerini, tekrarlanan yapısal krizlerden ülkeyi nasıl kurtaracaklarını kendi kadrolarına anlatacakları bir zirve. Oradan dünyaya da söyleyecekleri olacakmış. Bir an işte dedim, nihayet öğrendiler galiba kendini beğendirmenin sırrını. Geliyor demek gelmekte olan dünyayla kavga. Fakat dünyayla kavga değil, çıka çıka dünyayla rekabet çıkmasın mı bu efelenmeden de? Kılıçdaroğlu 7 düvelle kılıç çekmeden şöyle restleşecekmiş. Ey dünya, insanımız senin ucuz iş gücün değildir. Ülkemiz senin mülteci kampın değildir. Toprağımız senin çöp depolama alanın değildir. Mahallelerimiz senin uyuşturucu baronlarının fink attığı bataklıklar değildir. Bu karanlığa asla ama asla mahkum değiliz. Dünyaya seslenip şunu söyleyeceğiz. Seninle rekabet etmeye geliyoruz. Ey dünya, sen de 3 Aralık'ı bekle. Keser mi efelenme sevenleri? Kesmez bence. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.